Bugün 23 Kasım 2024 Cumartesi. Hoş geldiniz. Yine yeni bir araştırma sonucuyla başlayalım. Profesör Doktor Seda Demiralp'ın da katkı sunduğu panorama anketinde Tayyip Erdoğan'a karşı güçlü bir lider çıkarsa oy veririm diyenlerin genel ortalaması %80. İlginç husus, MHP'lilerin %74'ü, AKP'lilerin de %66'sı güven veren bir lider olursa biz de oy veririz demeleri. 2000'in üstünde seçilmiş denekle yapılan bu bilimsel çalışmayla da kanıtlandı. AKP iktidarıyla Tayyip Erdoğan artık uzatmaları oynamakta. Bu durumu ters yüz edecek tek ihtimal Cumhuriyet Halk Partisi ve muhalefetin ihanet etmesi ki malum böyle bir şey geçen sene yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminde yaşandı. Akşener'in sarayla gizli işbirliği yapması ve de hiç şansı olmayan Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylık ısrarı Erdoğan'a kaybetmesi kesin olan seçimi kazandırdı. Bu yaşanmışlıktan hareketle Tayyip Erdoğan yine siyasi mühendislikler yapıp ama siyasi yasaklamalarla ama birbirine düşürerek muhalefeti sabote etmeye çalışıyor, çalışacak. İktidarın son dönem ceberrutleşmesi de sahadaki bu tablonun sonucu. Sürekli anket yaptıran Tayyip Erdoğan, kuşkusuz halkın infialini herkesten iyi biliyor. Bu itibarla yargı sopasıyla korku salınması biraz da sokağın patlama endişesinden, zira Türkiye son 80 yıldır maaşlar, ücretler noktasında böyle bir yoksulluğu hiç yaşamadı. Asgari ücret ve emekli maaşları onlarca milyon insanı açlığa mahkum etmiş durumda ki AKP ve MHP seçmeninin bile yeni bir isme oy verebilirim demesi bundan. Facia iktidarın bu tabloyu düzeltebileceğine dair bir ışığı verememesi. Hep söylüyorum, Türkiye dönem dönem bu tür ekonomik buhranları yaşadı. Lakin alınan radikal önlemlerle kriz birkaç ay içinde aşıldı.
Oysa bugün yaşanan ekonomik çöküş yıllar yılı devam ediyor. Öyle ki krizi aşmak için 1,5 yıldır uygulanan ekonomi programından bırakın sonuç alınması, umut vadeden bir ışık bile yok. Enflasyonla yapılan mücadele sadece emekli ve asgari ücret maaşını düşük tutmak artı TÜİK'e talimat verip gerçek oranın yarısını gizlemekten ibarettir. Yayınlanan genelgelerle çıkarılan yasağa rağmen devlette tasarrufun zerresi yok. İşte inanılacak gibi değil fakat Tayyip Erdoğan'ın bir hafta önce katıldığı Azerbaycan'daki iklim konferansına Türkiye'den abartmıyorum, tamı tamına 1860 kişi davet edildi, katıldı ki paralarını elbette devlet ödedi. Bakın aktardığım iddia ya da söylenti değil. O heyette yer alan Deva Parti Milletvekili Evrim Rızvanoğlu'nun tanıklığı. Allah aşkına her sene yapılan sıradan basit bir iklim konferansı için ne demektir 1860 kişi? Yazık değil mi bu devletin, bu milletin parasına? Her şeye laf yetiştiren Erdoğan bu duruma neden susuyor? Ayrıca israf dinimize göre haram değil mi? Erdoğan niçin tasarrufu ağzına almıyor ki? Açık tavır alsa emin olun sonuç alınır. Muhtemeldir suskunluğu kişisel lüksünden vazgeçememesi ki 10 ayrı sarayda çalışması ve de uçak konvoy görüntüleri ortadadır. İyi de bu ülkede 50 milyonun üstündeki nüfus açlık sınırı altında bir ücretle yaşamıyor mu? Yaşıyorsa bu büyük buhranın tek sorumlusu ülkeyi yönetenlerin uyguladığı yanlış politikalardır. Türkiye'de 2022 yılında enflasyon %85 iken kamu bankaları bir avuç seçilmiş azınlığa %21 faiz ile ticari kredi dağıttı. Söyleyin bunun adı devletin soyulması ya da soydurulması değil mi? Dünyanın neresinde ve hangi iktisat sisteminde enflasyonun 1/4 oranıyla kredi alınır, kredi verilir?
Benzer rezalet son 1,5 yıldır tam tersine sürdürülüyor. Nasıl derseniz Mehmet Şimşek'in uyguladığı kur politikasıyla. Evet, dışarıdan kredi bulamayınca sıcak paracılara kur garantisi verilerek yeni bir soygun düzeni kuruldu. Dediler ki kuru arttırmama garantisi veriyoruz, bize gelin, para getirin, çok kazanın. Bu şekilde günü, anı yani temerrüte düşmekten şimdilik kurtardılar ancak büyük soygun ve kayıp ortada. Yabancı doları bozdurup ayda %50 faize yatırıyor, çıkarken de yükselmeyen fiyatla yine döviz alıyor ki bu katmerli soygun, çünkü dolaylı olarak dolar üzerinden büyük bir faiz ödemesi yapılıyor. Bu şekilde de Türk halkının kaynakları içerideki ve dışarıdaki bir avuç faizciye pompalanıyor. Bütün bunların sebebi ne derseniz yönetememek ya da yanlış yönetmektir. Tayyip Erdoğan nas var nas diye inat etmese bunların hiçbiri yaşanmayacak ve de asgari ücretliyle emekli açlıkla yüz yüze gelmeyecekti. Ama heyhat, bu çıplak hakikat muhalefet tarafından hala halkın kafasına çakılamadı. Tayyip Erdoğansa bu durumu gizlemek için sanal gündemlerle halkı uyutmaya çalışırken muhalefet oralı değil, tersine ona destek oluyor. Oysa Özgür Özel'le Musavat Dervişoğlu yaşanan büyük ekonomik yıkımın tamamen Tayyip Erdoğan'ın inadının sonucu olduğunu her gün tekrarlamalıdır. Aylar ve yıllardır söylüyorum, ekonomi, sığınmacılar ve de yargının saraya bağlanması olayı her gün yenen 3 öğün yemek gibi olmalı, hiç ağızdan düşürülmemelidir. Değerli dostlar, bu arada dün iki gazeteci Fatih Altaylı'yla İsmail Saymaz'a soruşturma başlattılar. Neden derseniz vallahi altın kaçakçılığı yapmadılar. Keza Sinan Ateş'in ölüm emrini de vermediler ki ayrıca bunları yapanlara soruşturma filan yok. Halbuki kaçakçılarla katillere suskun olanlar Fatih'le İsmail'i tutuklamak istiyorlar. Peki soruşturmanın sebebi ne derseniz Tayyip Bahçeli buluşmasıyla alakalı bir kulis fısıltısının aktarılmasından. Bunun yorumu da Türkiye'de gazetecilik yapmak eşittir, adam öldürmek ve kaçakçılık yapmaktan daha büyük suç demektir.
Normal ve doğal gazetecilik faaliyetine soruşturma açmak, söyletmem vurun demek değil midir? Benzer bir enstantane Kemal Kılıçdaroğlu'na açılan davadaki dünkü görüntüler. Kılıçdaroğlu Tayyip Erdoğan'ı eleştirdi diye 11 yıllık hapis cezasıyla yargılanıyor ki bunu kabullenmek mümkün değil. Keza duruşma esnasında Kılıçdaroğlu'nun Tayyip Erdoğan Kıbrıs'ta toprak verecek, yurt dışındaki mal varlığı sebebiyle Amerika'ya rehin düştü, damadı Berat Albayrak IŞİD'le beraber petrol kaçakçılığı yaptığı Rusya tarafından belgelendi. Meral Akşener sarayla işbirliği yaptı ve ihanet ettiği kanıtlı gibi ifadeleri önemli ve değerli. Ancak kafamı karıştıran husus bu işin perde arkasıdır. Evet, çok açık, iktidar Kemal Kılıçdaroğlu'na şov yaptırıyor. Zira söz konusu dava 10 küsür sene önce açıldı ve şimdi görülüyor ki bu manidar. İktidarın bunda ne gibi bir çıkarı olabilir derseniz Cumhuriyet Halk Partisi'ni karıştırmak istemesinden. Evet, saray bu tür yapay şovlarla Kemal Kılıçdaroğlu ismini gündemde diri tutup CHP'yi içeriden sabote etmek istiyor. Bu itibarla dünkü olay, emin olun, Kemal Kılıçdaroğlu'nun saray tarafından parlatılmaya, gündemde tutulması çalışmasıdır. Bakın, bizi takip edenler bilir, Kemal Bey'in dürüst olduğunu hep söyledik. Dahası Özgür Özel'i de neredeyse gün aşırı yetersiz bulduğumuzu da ifade ediyoruz. Ancak bizim tek amacımız, tek ajandamız Türkiye'nin siyasal İslamcı AKP'den kurtarılması olduğundan Kemal Kılıçdaroğlu'nun köşesine çekilmeyip sürekli çırpınmasını manidar buluyoruz. 13 genel seçim artı Cumhuriyet Halk Partisi'nde kurultay kaybeden 77 yaşındaki biri hala CHP'ye genel başkanlığa geri döneceğim diyorsa o ya sarayın gizli elemanı ya da kusura bakılmasın psikolojik sorunları var demektir. Buradan hareketle Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi artık iç bünyede virüse dönüşen Kılıçdaroğlu'nu behemehal ihraç etmeli, partiden uzaklaştırmalıdır. Öyle zira Kemal Bey'in son seyri, son tutumu ortada ve bunu zorunlu kılıyor.
İlaveten Meral Akşener'e sarayın işbirlikçisi diyen Kemal Kılıçdaroğlu bunu yeni mi öğrendi ki biz gazeteci olarak bu durumu 4 yıl sürekli olarak dillendirdik. Keza kendi yaptıkları da Tayyip Erdoğan'a yarıyor çünkü CHP'yi kavgalı bir görüntüye sokuyor. Değerli seyircilerim, Cumhuriyet Halk Partisi demişken bir başka konu, Özgür Özel'in Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'la görüşmesi ve de üye kayıtlarında MİT'ten yardım talep etmesi. Bu ikisi de yanlış zira Allah aşkına CHP MİT ile niye görüşür ki, böyle bir örnek siyasi tarihimizde yok. Ayrıca İbrahim Kalın eski bir AKP'li ve de Tayyip Erdoğan'a çok yakın. Böyle birinden enformasyon ve de üye kaydı için olur beklemek ana muhalefet partisinin yapacağı şey mi? Yapılan Özgür Özel'in hatalar zincirine yeni bir halka eklenmesi. Zaten öyle olduğu için Kılıçdaroğlu gibi bitmiş tükenmiş biri hala CHP'ye geri dönme hesabında. Hep söylüyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'nde iyi ki Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu seçenekleri var, yoksa Baykal Kılıçdaroğlu, Özgür Özel gibilerle vallahi 1000 sene daha alternatif olunamazdı. Gelelim Sinan Ateş'in katillerine şemsiye olup Ufuk Uras gibi PKK sevici, neoliberal, eski bir komüniste makam aracını tahsis eden Devlet Bahçeli'ye. Tuhaflıklar devam ediyor. Ufuk Uras'a göre Bahçeli kısmi af peşinde. Dahası Kürtçe ile alakalı olarak anayasa değişikliğini hedefliyormuş. Yapılan Tayyip Erdoğan'a rağmen değil, onunla ama inisiyatif Bahçeli'deymiş. Ufuk Uras bunları söylerken Milliyetçi Hareket Partililerden bir yalanlama yok. Tam tersine Bahçeli'nin ona yaptığı Sorosçu değil övgüsü ortada ki bu doğru değil. Ufuk Uras eğer gizli devlet görevlisi değilse seyri itibarıyla Sorosçulukla itham edilebilecek isimlerin başındadır. Bu noktada şunu söylemek zorundayım. Komplo teorilerine rağbet etmem lakin Abdullah Öcalan'ın karısı Kesire Öcalan'ın Milli İstihbarat Teşkilatı ile olan ilişkisi ortada biliniyor.
Keza kanıtlı değil fakat Devlet Bahçeli için yapılan devletin adamı yakıştırmaları da malum. Aynı şekilde Bahçeli'nin kıymetlisi Ahmet Türk ile devletin son 20 yıl içinde kurduğu yakınlık da vaka. Ufuk Uras bu zincirin başka bir halkası mı bilmiyorum, lakin Üsküdar Salacaklı Ufuk'un ailesinin çok dindar ve devletli olduğunu yakından biliyorum. Bütün bunlar eşittir bir şey ifade ediyor mu? Takdir sizindir. Bu arada yeni bir kulis fısıltısı, Devlet Bahçeli'nin Ahmet Türk'le de görüşeceği. Bahçeli'nin bu konudaki ısrarıysa yeni bir oyunun mutlak şekilde kurulduğunu ve oynanmaya başladığını resmediyor ki bu elbette Tayyip Erdoğan'a rağmen değil, onun bilgisi dahilinde. Erdoğan belli ki çok kızgın bir korla elini yakmadan yeni bir ateş yakma peşinde, olanların açıklaması budur. Öyle ya, Devlet Bahçeli'nin Türkiye PYD ve sığınmacılar belası ile yüz yüzeyken artık etkisi kırılan ihtiyar PKK'yı temel gündem yapması manidar. Lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.